Merhabalar arkadaşlar. Yeni konumuz past simple, yani geçmiş zaman. Konumuza başlamadan önce hedef kelimelerimizi inceleyelim, telaffuzları ve anlamları not edip tekrarlayalım. Upset, üzgün. Special, özel. Watch, kol saati. Present, hediye. Everywhere, her yer. Nowhere, hiçbir yer. Garden, bahçe. Couch, koltuk. Helplessly, çaresizce. Burada ly ekimiz önemli. Bir takım istisnalar dışında bir sıfata ly eki eklediğimiz zaman bir zarf elde etmiş oluyoruz. Örneğin helpless, çaresiz, helplessly, çaresizce. All of a sudden, aniden. Immediately, aceleyle. In the end, sonunda. Şimdi konumuza geçebiliriz. Past Simple'da içerisinde eylem olmayan cümlelerimiz için was were yardımcı fiilimizi kullanıyoruz. Nedir bu eylem içermeyen cümlelerimiz? Örneğin ben bir öğrenciydim. Ben dün evdeydim. Gördüğünüz gibi bu cümleler okumak, yazmak, koşmak, izlemek gibi eylemler içermemekte. Bu cümlelerimiz için was were yardımcı fiilimizi kullanıyoruz. Buna benzer cümleler için present simple'da yine eylem olmayan cümlelerimizde ise am is are yardımcı fiilini kullanmıştık. Örneğin I was a student. Ben öğrenciydim. I was at home yesterday. Ben dün evdeydim. Gibi. Olumlu cümlelerimizde I, he, she, it için was, you, we, they için were kullanıyoruz. He was a doctor. O bir doktordu. They were students. Onlar öğrencilerdi. Gibi. Olumsuz cümlelerimizde wasn't, weren't kullanıyoruz. Örneğin she wasn't an engineer. O bir mühendis değildi. You weren't at home. Sen evde değildin. Soru cümlelerinde her zaman olduğu gibi yardımcı fiilimizi başa alıyoruz. Örneğin was he angry? O sinirli miydi? Were they happy? Onlar mutlular mıydı? Şeklinde. Şimdi gelelim eylem cümlelerimize. O okula gitti, ben işten geldim, kardeşim televizyon izledi gibi cümlelerimize baktığımız zaman içlerinde gitmek, gelmek, izlemek fiillerini içeriyorlar. Past Simple'da eylem cümleleri kurmak için was were kullanmıyoruz. Bu hataya çok düşülüyor, onun için bu noktaya dikkat edelim. Eylem cümlelerinde yardımcı fiilimiz did ve bu yardımcı fiilimizi sadece olumsuz ve soru cümlelerinde kullanıyoruz. Olumlu cümlelerimizde fiilimizin ikinci halini kullanıyoruz. Herhangi bir yardımcı fiil kullanmıyoruz. Burada iki çeşit fiilimiz var. Regular, düzenli ve irregular, düzensiz fiiller. Düzenli fiillerimiz sonlarına ed takısı alıyorlar. Düzensiz fiillerimizin ise kendilerine göre farklı çekimleri var. Bunları ezberlememiz gerekiyor. İnternetten bununla ilgili bir listeye kolayca ulaşabilirsiniz.
Örneğin, I watched TV yesterday. Ben dün televizyon izledim. I went to cinema yesterday. Ben dün sinemaya gittim. Şeklinde cümlelerimizi oluşturuyoruz. Şimdi düzensiz fiillerimizden sık kullanılan fiillerimiz arasından kısa bir listeye bakalım. Bunları ilk etapta öğrenelim ama tüm düzensiz fiillerin olduğu bir liste edinip diğer fiillerin çekimlerini de mutlaka öğrenelim. Bu fiillerimiz önemli. Come, came, do, did, drink, drank, eat, ate, find, found, forget, forgot, go, went, have, had, know, knew, leave, left, make, made. Read, read, sleep, slept, spend, spent, write, wrote. Olumsuz cümlelerimizde didn't yardımcı fiilimizi kullanıyoruz ve fiilimizi yalın halde kullanıyoruz. Örneğin, I didn't watch TV yesterday. Ben dün televizyon izlemedim. I didn't go to cinema yesterday. Ben dün sinemaya gitmedim gibi. Soru cümlelerimizde ise yardımcı fiilimizi başa alıyoruz. Yine fiilimizi yalın halde kullanıyoruz. Örneğin, Did you watch TV yesterday? Sen dün televizyon izledin mi? Did you go to cinema yesterday? Sen dün sinemaya gittin mi? Şeklinde. Past Simple'da 3 temel zaman zarfımız var. Yesterday, dün, last, geçen ve ago, önce anlamına geliyorlar. Bu zaman zarflarımızın hepsi genellikle cümle sonunda kullanılmaktadır. Aynı zamanda cümle başında da gelebilirler. Örneğin, I went to London last year. Geçen yıl Londra'ya gittim. She was in Tokyo 2 years ago. 2 yıl önce Tokyo'daydı. Yesterday I was at home. Dün evdeydim gibi. Genel olarak geçmiş zaman yapımız bu şekilde. Geçmiş zaman önemli bir konudur. Onun için gramer kitabınızdan veya internetten bulabileceğiniz ücretsiz sağlanan worksheetlerden bu konuyla ilgili gramer pratiği yapmanız sizin için iyi olacaktır. Şimdi geçmiş zaman kullanımlarını okuyup dinleyelim. Sonrasında bu yapı ile ilgili yazarak ve konuşarak pratik yapalım. Last night, Nick was a little upset. He lost his watch. It was special for him because her mother bought it for him as a present. He searched it everywhere. In his workplace, in the garden, in his house, but it was nowhere. He sat on his couch helplessly and started watching the news. All of a sudden, his friend called him. He told him that he found his watch in his living room. Nick was surprised and he went to his friend's house immediately. He thanked his friend and came back to his house. In the end, he was really happy.
Şimdi simple past tense ile ilgili önemli bir açıklama yapalım. Bu paragrafımızdaki kullanımları da incelediğimiz zaman bunun direkt farkına varacağız. Simple past'ı geçmiş zamanda belirli bir zamanda yaptığımız eylemlerde kullanıyoruz. Örneğin az önceki parçamızda last night şeklinde paragrafımıza başlıyoruz ve tamamen dün akşam neler yapıldığından bahsediyoruz. Aynı şekilde dün akşam, 2 hafta önce, 2 ay önce, geçen ay, geçen yıl, 2 yıl önce gibi belirli zamanlardan geçmiş zamanda bahsederken simple past kullanıyoruz. Buna dikkat edelim. İlerleyen konularımızda bu noktanın bize büyük faydası dokunacak. Şimdi siz dün, geçen hafta, geçen yaz ve benzeri tarihlerde neler yaptığınızı simple past tense kullanarak anlatın. Önce yazarak, sonra ise konuşarak neler yaptığınızı anlatmaya çalışın. Simple past tense önemli bir konudur. Onun için pratiklerinizi uzun tutup tekrarlarsanız sizin için daha faydalı olacaktır.